Yahyalılı Hacı Hasan Efendi Kuddise Sirruh Sohbetler iki. Ahlakı güzel olanlar. Kıymetli kardeşlerim, Ashâb-ı kirâm Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve selleme sordular. Ya Resulallah, ümmetin içerisinde en faziletli zümre hangisidir? Gece sabaha kadar namaz kılanlar, akşama kadar oruç tutanlar veya ilmi çok olanlar demedi Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ahlakı güzel olanlar buyurdu. Kişi ahlaklı olmadıktan sonra bütün dünyayı yerden gök kubbeye kadar ibadetle doldursa fayda etmez. Bilhassa bu hususta talebe evlatlarımı uyarıyorum. Nefsinizi ayaklarınızın altına almadıkça okusanız da hiçbir şey olamazsınız. Alimlerin huzuruna vardığınız zaman dışınızı, Evliyaullah'ın huzuruna vardığınız zaman içinizi düzeltiniz. Çünkü hak dostları Allah'ın nuruyla nazar ederler. Üstadımız Sami Efendi Kuddise Sirruh parmağını kaldırdı ve şöyle buyurdu. Şayet okuyan bir kardeşimiz sırf rızkını temin için okuyorsa herhangi bir feyiz alamaz. Rızkı Rezzak-ı alem olan Allahu Zülcelal veriyor. Okumayan aç mı kalıyor? Şayet o kimse rütbe ve şeref için okuyorsa ona ibadet ediyor, ona itaat ediyor demektir. O da bir şey alamaz. Sırf Mevla rızası için talibi ilim olana hem rızık mıknatıs gibi yapışır hem de feyiz sağanak sağanak yağar. Hazreti Ali Efendimiz radıyallahu anh şöyle buyuruyor. İlim talebinde olanları dünyada rahatlık arar bulur. Ahirette de cennet arar bulur. Bu yüzden kardeşlerim, yegane amacımız Mevlamızın rızası olsun. Gecemiz onun için, gitmemiz onun için, vermemiz onun için, hülasa bütün amellerimiz Allah rızası için olsun. İnsan iki şeyden meydana gelir: ruh ve nefis. Ruh âlidir, yücedir. Nefis ise suflidir, alçaktır. Ruhun ahlakı daima aslı gibi kutsidir, nuranidir. Nefsin ahlakı da zulmanidir. Kendisinde ruhaniyet galip olanlarda ahlakı hasene, güzel ahlak galiptir. Nefsaniyet galip olanlarda ise ahlakı seyyiye, kötü ahlak galip olur.
Rahmetli babam Esad-ı Erbili Kuddise Sirruh'un halifesi Şeyh Mustafa Hulusi Efendi Kuddise Sirruh şöyle söylerdi. Cenab-ı Hak mahlukatı yaratınca sordu. İçinizden bir kısmı yemeyecek, içmeyecek, uyumayacak, erkeklik dişilik yok. Nurani varlıklar olacaklar ve devamlı ibadet halinde bulunacaklar. Bu vasıflara kim sahip olmak ister? Melekler biz olmak isteriz dediler, yeter ki ehli cehennem olmayalım. Diğer bir kısım yiyecek, içecek, uyuyacak, her zevkini tatmin edecek, onlara azap olunmayacak. Sonunda toprak olacaklar. Kim bu vasıflarda olmak ister? Hayvanlar, biz bunu isteriz dediler. Diğer bir kısım içinde hem dünyada lezzet var hem de ahirette cennet var. Allah'ın cemali var. Ancak onların karşısına nefisle şeytanı dikeceğim. Eğer galip gelir de imanlarını yürütebilirlerse ehli cennet olacaklar. Bu vasıfları kim ister? Hazreti Adem aleyhisselam ben isterim dedi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ben isterim dedi. İnsanlar biz isteriz dediler. Bu iki grubun ortasında olan insanoğlu bazı vasıflarda meleklerin de hayvanların da kardeşi oluyor. Her ikisine de benzerliği var. İbadet, itaat, namaz, oruç, hac, zekat, zikir, fikir bakımından meleklere benziyor. Yemede, içmede, uyumada, erkeklik ve dişilikte hayvana benziyor. Şayet insanoğlu nefsine esir olmaz ve Allah yolundan ayrılmazsa meleklerden bile üstün olur. Tin dört beş. Aksine sapıklığa düşerse hayvanlardan daha aşağı bile olabilir. Araf yüz yetmiş dokuz. Zinayla, kumarla, içkiyle, ana babaya isyanla ve diğer günahlarla kendi elini kolunu bağlar ve böylece cehenneme düşer. Kardeşlerim, gelin Allah'ın rızası için ibadetle, zikirle, şükürle dolalım. Meleklerden efdal olalım. Allah muhafaza fenalıkla meşgul olup hayvanlardan olmayalım. Hayvanlardan daha ziyade sapıklığa düşenlerden olmayalım. Çünkü kafirler bile ahirette hayvanlara gıpta edecekler. Keşke biz de toprak olsaydık diyecekler. Nebe Suresi kırk.
İnsan oğlunun işi pek de kolay değil. Mevlana Hazretleri Kuddise Sirruh bu durumu bir misalle şöyle izah ediyor. Ben bir ejderha gördüm. Yuvasında bir bülbülü yemek için ağzını açmış, bir kuzuyu da kurt yakalamış. Başlarında bir çoban da sopasını kaldırmış bekliyor. Ejderha da kurt da çobanı dikkatle takip ediyorlar. Bir fırsat bulsalar hemen saldıracaklar. Vücut halkasının içindeki nefis ejderhası ibadetü taat bülbülünü yemek için ağzını açmış bekliyor. Şeytan da kurt, iman kuzumuzu parçalamak için fırsat kolluyor. Akıl ise çoban, ikisini de korumaya çalışıyor. Evet kardeşlerim, iman reisi cumhur, akıl da başbakan olursa, ahlaki güzelliklerde bakanlar olursa, vücut ülkemizde imanın hakimiyeti gerçekleştirilmiş olur. Allah'ımız imanımızı vücudumuzda ve bütün benliğimizde hakim kılsın. Amin. Hamd olsun alemlerin Rabbi olan Allah'a.